Efendim merhabalar. Yepyeni bir Asbü'de Ramazan'a daha hoş geldiniz. Ramazan ayının sonuna doğru yaklaşıyoruz artık ve bayram heyecanı da yavaş yavaş hepimizi sarmış durumda. Efendim bugün hayatımızda çok önem arz eden, yokluğunda ciddi mağduriyetler, felaketler, zorluklarla karşı karşıya geldiğimiz sudan bahsedeceğiz efendim. Suyun hayatımızdaki öneminden bahsedeceğiz. Bugünkü konuğumuz Tarım ve Orman Bakanlığı eski Bakan Yardımcısı Sayın Akif Özkaldı. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Nasılsınız efendim? İyisiniz inşallah.
Teşekkür ederim, sağ olun. İyi yayınlar.
Allah'ım iyilikler versin. Sayın Bakanım, suyun önemi ve kullanımından başlamak istiyorum. Yani suyun bizim için önemi nedir? Nerelerde kullanırız? Nasıl kullanırız? Nasıl kullanmamız gerekir? Ne dersiniz?
İyi yayınlar dilerim öncelikle.
Teşekkür ederim.
Şöyle başlamak isterim. Su varsa hayat var.
Evet.
Yani bu cümleden ne anlıyoruz? Tersi de geçerli. Suyun olmadığı yerde hayatın da olmadığı anlaşılıyor. Dolayısıyla sadece insanlar için değil, bütün canlılar için su vazgeçilmez doğal kaynağımız. Dünyadaki aşağı yukarı yer kürenin 3/4'ü su ile kaplı ama bunun tamamını kullanamıyoruz. Neden kullanamıyoruz? Bu su kaynaklarının yaklaşık %97,5'u denizlerde ve okyanuslarda, dolayısıyla tuzlu su kaynağı. Geriye kalan sadece %2,5'unu tatlı su olarak değerlendirip kullanma imkanımız var. Ülkemizde ise ülkemiz yarı kurak, kurak diyebileceğimiz bir coğrafyada yer almakta. Yıllık yaklaşık 574 milimetre bir yağışımız var. Bu da çok değişkenlik gösteriyor. Özellikle tarımın yapıldığı İç Anadolu, Konya Ovası'nda en düşük seviyelerde iken daha çok dağlık, tarımın yapılamadığı, arazinin fazla olmadığı yerlerde ise yüksek seviyelerde seyretmekte. Bütün bu yağışlardan sonra bizim kullanabildiğimiz 112 milyar yıllık metreküp bir suyumuz var. Bunun yaklaşık %77'sini tarımda, geriye kalan %23'ünü de içme suyu ve sanayi suyunda kullanmaktayız.
Peki suyun neticede kullanım, yani tesis edilmesi ya da toplanması, işte barajlardan alınması ve kullanım noktasına gelmesi veya sulama noktası. Yani bu tümü bir organizasyonun eseri, bir su yönetimi var. Su yönetimi dediğimiz zaman aklımıza ne gelmeli?
Su yönetimi denilince tabii en büyük kurum benim de içinden yetiştiğim Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü bütün su kaynaklarımızın planlamasını, projelendirilmesini, nerede ihtiyaç varsa içme suyu, sulama, enerji vesaire o ihtiyaçlara göre bunların inşasını yapan ve inşaatından sonra da ilgili kamu kurumlarına, içme suyuysa mesela belediyelere, bir enerji maksatlı baraj ise Enerji Bakanlığı'na, sulama tesisi ise sulama birliklerine devreden bir kurum. Bundan önce geçmişe baktığımızda Osmanlı döneminde suyu vakıflar marifetiyle yönetiyorduk. Cumhuriyet tarihinde ilk defa Nafia Vekaleti marifetiyle, yani bugünkü adıyla Bayındırlık İşleri Genel Müdürlüğü yönetimiyle yürütülmüş bütün su işleri görevleri. Akabinde Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü 1954 yılında kuruluyor. 2011 yılında bir genel müdürlük daha var suyla ilgili, Su Yönetimi Genel Müdürlüğü. Bunların taşra teşkilatı yok. Sadece havza bazında nehir havza yönetim planları, kuraklık yönetim planları, taşkın yönetim planları gibi planlar hazırlayıp ilgili birimlerin onayına sunduktan sonra kullanılmak üzere birimlere gönderir ve plan hazırlar. Şu an itibariyle Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğümüz Tarım ve Orman Bakanlığı içerisinde DSİ'de suyu yöneten en kilit, en önemli kamu kurumudur.
Peki bu belediyelerin aldığı ya da kullandığı su, yani içme suyu olarak tabii ki, belediyeler bunun tesisinde ya da temin edilmesinde devlet su işleri de işbirliği mi yapar, kendi kaynaklarını mı kullanır?
Şimdi şöyle söyleyeyim, Devlet Su İşleri'nin yaptığı suyun kaynağından itibaren alıp şehrin içine kadar getirmek. Yani şehrin en büyük deposu neresiyse oraya kadar getirmekle mükellef. Şehir içindeki şebekelerin yapılmasından ise belediyeler sorumlu.
Biliyorsunuz eskiden 1933 yılında kurulan Belediyeler Bankası vardı. Daha sonra 1945 yılında bunun adı İller Bankası oldu. Belediyelerimiz İller Bankası'ndan da kredi kullanmak suretiyle şehir içindeki bütün şebekeleri, arıtma tesislerini vesaire diğer tesisleri de belediyelerimiz yapar. Bu işlemler yapılırken de tabii devlet su işleriyle işbirliği yapmak durumunda. Talep etmek zorunda. Benim atıyorum içme suyu kaynağım şundan ibaret ama yeterli değil. Nüfusum bu. Bana ilave su, içme suyu kaynağı gerekiyor diye. DSİ bunu inceler, değerlendirir ve arasında bir protokol yaparlar. 1053 sayılı kanun gereği. Bu protokol imzaladıktan sonra belediyenin talep ettiği içme suyu tesisi yapılır ve sonunda da devredilir belediyeye.
Peki efendim, bu Konya'da özellikle o bölgede ciddi obruklar oluşuyor. Bu yeraltı sularının bilinçsiz kullanılması kaynaklı deniliyor ama tam olarak bunun sebebi nedir? Neden olur? Önüne nasıl geçilebilir?
Evet. Konya Ovası biraz önce bahsettiğim 574 milimetre birim alana düşen yağışın çok çok altında yağış alan bir bölgemiz. Yani 250 milimetrelere kadar düşen. Buna mukabil güzel bir tarım alanı. Konya Ovası. Dolayısıyla orada yaşayan insanlarımızın karnını tarım yaparak geçirme durumu var. Biz oraya kapalı havza diyoruz. Konya Kapalı Havza. Çok fazla su kaynağı olmadığı için biz oraya mavi tünel vasıtasıyla başka havzadan su getirdik. Tabii bu bugün itibariyle yeterli olmadığı için insanlar ister istemez yeraltı suyunu da kullanıyor. Bunlar çok sayıda olduğu için bir kısmı bunların izinli, belgeli ama maalesef bir kısmı da kaçak olduğu için, kaçak kullanımlar da son zamanlarda artış gösterdiği için yeraltı su seviyesinde aşırı derecede düşme oluyor. Toprak da kendisini çok fazla tutabilen bir toprak değil maalesef. Bu aşırı su tutumundan sonra, orada su düşümünden sonra oradaki toprakla suyun birlikteliği bozuluyor. Su düşünce obrukların oluşması, yani içe doğru çekilme olayı öyle oluyor.
Ama çok ciddi boyutlarda ve ciddi derinliklerde, yani insanın kenarına gelip şöyle aşağı bakmaya korktuğu büyük obruklar var.
Tabii.
Ve bu kaybedilmiş bir arazi değil mi? Onun geri dönüşü yok artık obruktan. Onun doldurulması da mümkün değil.
Onun geri dönüşü çok zor ama bundan sonra olmaması için yeraltı seviyemizi daha fazla düşmeyecek şekilde yeraltı kaynaklarımızı kullanmamız gerekiyor.
Tedbirler.
Ayrıca Dediğim gibi mavi tünel vasıtasıyla getirdiğimiz su şu anda kullanıyoruz ama ilave getireceğimiz yerüstü su kaynakları var yine başka havzalardan. Onlar şu anda planlaması projesi devam ediyor. Onlar da geldiğinde belki yeraltı suyuna olan baskı zamanla azalacaktır.
Yani burada iş biraz da bilinçli su kullanımına geliyor zannediyorum.
Tabii.
Yeraltı sularının sınırsız olmadığını bilmek.
Tabii.
Hani damlamayla ya da yağmurlamayla daha minimal düzeyde su kullanabilecekken salma usulü harala göre de şarıl şarıl suyu boşuna akıtmak tabir caizse netice toprak kayıplarına sebep oluyor. Netice suyu artık bulamaz hale gelmemize sebep oluyor. Peki bu sadece sulama için geçerli olan ama suyu kullandığımız birçok alan var. Bilinçli su kullanımı dediğimiz zaman aklımıza ne gelmeli?
Aynen dediğiniz gibi bilinçli su kullanımı demek suyu tasarruflu, etkin, verimli kullanmak demek. Zaten devletimiz de bu yönde özellikle sulama, en çok suyu kullandığımız %77 demiştim kullanım oranı. Tarla içi sulamasında damla, yağmurlama yapan çiftçilerimize %50 hibe olmak üzere çok büyük destekler veriyor. Ve çiftçilerimiz bunu kullanıyor ama buna devam etmemiz lazım. Diğer sektörlerde, içme suyu sektöründe de biraz önce bahsettiğim o belediyelerin yapmış olduğu şebekelerde kayıp kaçık oranları çok yüksek. Bazı illerimizde, bazı illerimizde iyi, bazı illerimizde yüksek. Bunların da ilave yatırımlar yaparak, eski sistemleri değiştirerek bir takım yenilikler, yenilemeler yapmak suretiyle bu kayıp kaçak oranlarını düşürmemiz lazım. Bunlar kamunun yapabileceği, insanların yapabileceği de var. Suyumuz bu kadar değerliyken artık boşa suyumuzu kullanmamamız gerekiyor. Musluğu açarken, kapatırken, lavabolarda olsun, klozetlerde olsun, banyoda olsun mutlaka bilinçli, tasarruflu kullanmakta fayda var.
Yani biz aslında su zengini bir ülke değiliz. Her ne kadar tarımla geçiniyor olsak da büyük oranda ya da bir kısmı memleketimiz yeşil olsa da biz suyu israf etmeyi, suyu boşa harcama lüksüne sahip değiliz.
Bunu rakamla verecek olursak, şimdi miktarı söylemiştik. Nüfusumuz 85 milyon olduğunu düşündüğümüzde kişi başına 1300 metreküp civarında bir su düşüyor. Su zengini demek kişi başına düşen su miktarının yılda 1700 metreküp olması lazım.
Su fakiri olması için de 1000'in altında olması lazım. Yani biz 1000 ile 1700 arasında olduğumuza göre su zengini değiliz. Ancak su kısıtı yaşayan ülke olma durumumuz var. Çünkü artan bir nüfusumuz var, ihtiyaçlar artıyor, kaynaklar sabit. Dolayısıyla bunu su fakiri ülke durumuna düşmemek için biraz önce konuştuğumuz tarımda, içme suyunda, sanayide verimli, tasarruflu, etkin kullanmamız gerekiyor suyu.
Peki Sayın Bakanım, suyla alakalı mega projeler de var. Bunlardan bir kısmında da sizin imza attığınızı biliyoruz. Biraz da bu mega su projelerinden bahseder miyiz?
Tabii mega su projeleri dediğimize de akla ilk gelen proje Asrın Projesi dediğimiz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti İçme Suyu Projesi. Bereket versin şansımızdan diyelim. Bu projeyi başlamak ve bitirmek benim DSİ Genel Müdürlüğüm döneminde oldu. Bundan dolayı da çok mutlu olduğumu belirtmek isterim.
Emeğinize sağlık.
Biz bu işe 2011 yılında ilk defa çok bileşenleri var tabii. Bu tarafta Alaköprü Barajı var, kara yapıları var, deniz geçişi var. Diğer tarafta yine Geçitköy Barajı var, arıtma tesisi var. 4 grup halinde ihale ettiğimiz 500 kilometrenin üzerinde iletim hatları var vesaire. Bütün bu bahsettiğim yapılara 2011 yılında başladık. 2015 yılında bitirdik ve 4,5 yıl gibi kısa bir sürede bu proje tamamlandı. Şu anda Kıbrıs'ımız bu içme suyunu kullanıyor. Bu proje sadece içme suyu projesi değildir. Aynı zamanda sulama suyu ihtiyacını da karşılayacak. Hem Güzelyurt bölgesindeki bir bölgeyi ki şu anda yeraltı suyuyla sulama yapıyor çiftçilerimiz, hem de Orta Mesarya bölgesinde inşallah bu götürdüğümüz suyla çiftçilerimiz sulama yapma imkanı bulacak. Bir diğer projemiz, madem mega proje dediniz, bahsetmek istersek Ilısu Barajı. Sayın Cumhurbaşkanımızın bunun adını Ilısu Profesör Doktor Veysel Eroğlu Barajı diye isimlendirdi. Sayın Bakanımız bizim bakanımızdı. Veysel Eroğlu Beyefendi. Çünkü projenin başından itibaren tamamlanmasına kadar çok büyük emeği var.
Ilısu Barajı nerede?
Mardin Dargeçit'te Ilısu Köyü de yapıldığı için o köyün adını aldı. Bunu da çok eski geçmişi var tabii. Geçmişte Elektrik İşleri Etüt İdaresi bunun etütlerini yapmış. Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü ilerleyen süreçte projelerini yaptı. Biz ilk defa buna 2010 yılında başladık ve İşte 2 sene önce yaklaşık da bunun tamamlanması ile hizmete alındı.
Bu Ilısu Barajı sulama amaçlı mı, içme suyu mu, enerji mi?
Esas amacımız Ilısu Barajı'nın enerji amaçlıdır.
Enerji amaçlı.
Ama orada bir kısım daha aşağılarında sulama alanları da var. Ama esas maksadı bunun
Enerji.
enerjidir. Bir diğer projeden çok kısa bahsedeyim. Çoruh Havzası'nda yaptığımız Yusufeli Barajı. Bu hem ülkemiz de yaptığımız barajlar içerisinde birinci sırada yer alıyor. Hem de dünyada ilk 5'e giren bir proje. Yine dediğim gibi enerji maksatlı.
Yani mega proje şeyini, ünvanını sonuna kadar hak ediyor.
Evet, 558 megawatt kurulu gücü var. Yılda ortalama 1 milyar 900 milyon kilowatt saat enerji üretecek. Bu proje yeni bitti. Şu anda baraj doldurma çalışmaları devam ediyor. İnşallah önümüzdeki aylarda tamamen dolduktan sonra burada enerji üretilmeye başlanacak. Bir diğer proje de mega proje diyebileceğimiz kıtaları birleştiren Melen projesi. İstanbul'un bir özelliği var. Nüfus yoğunluğu Avrupa yakasında ama su kaynakları Anadolu yakasında. Dolayısıyla Melen çayı üzerindeki yapılan tesislerle karşı taraftaki Kağıthane su deposuna kadar yaklaşık 185 kilometrelik bir hattan bahsediyoruz. Bunun da Boğaz geçişini denizin altından yaptığımız bir Boğaziçi tüneliyle gerçekleştirildi.
80. Zaten Kıbrıs hattıyla deniz altında tünel yapımı inşası zaten orada bir test etmiştik, uzmanlaşmıştık. İstanbul'da bunu taçlandırdık durumunu gösteriyor.
Tabii ikisi de kendi sınıfında, tabii önce Melen'i yaptık.
Sıralama doğru değil mi? Önce Kıbrıs'ı yaptık.
Kendi sınıfında ilktir. Boğaz geçişi TBM dediğimiz tünel delme makinesiyle ülkemizde yaptığımız ilk büyük proje.
Yani suyun altına, suyun altına, toprağın da altına.
Toprağın da altında gitti o. Tabii.
O.
Onun öyle bir özelliği var. Diğerinde ise
Ben denizin altına boruları yerleştirdik, geçtik gibi düşünüyorum orada.
hayır, hayır. Toprağın da altında. Suyu geçtik, toprağın da altında bir köstebek deriz Türkçe'de. Tünel delme makinesiyle bir taraftan girip diğer taraftan çıktığımız ve ilk defa Asya ile Avrupa'yı suyla birleştiren ilk tünel budur ülkemizde. Diğeri ise deniz su seviyesinden 250 metre aşağıda ve askıda giden bir sistemle Türkiye ile Kıbrıs'ı birbirine bağladık.
Sayın Bakanım, gerçekten hani dinlerken bile heyecanlandıran güzel projeler imza atmışsınız. Ne mutlu size. Yani güzel hizmetler, geriye doğru baktığınız zaman bu eserlerde benim de imzam var demek mutluluk verici ve gurur verici olsa gerek. Emeğinize sağlık. Efendim programın sonuna geliyoruz. Yani Ramazan'dayız. Ramazan programında aslında Ramazan'la sınırlı olmayan her an bir ihtiyacımız olan suyu ve suya dair detayları sizinle işledik ama biz misafirlerimize hep program sonunda bir Ramazan ve oruçla alakalı anılarını anlatmalarını isteriz. Akabinde de dua isteriz. Var mı sizin de böyle unutamadığınız bir Ramazan anısı?
Tabii devlet bursuyla 1989 yılında Amerika Birleşik Devletleri'ne master yapmak için gittiğimde Ramazan ayıydı.
Hı?
Tabii zaman değişik, saatler farklı, her şeyden öte sahuru nasıl yapacağız, iftara nasıl yapacağız, bunları bilmiyoruz. Yabancı dilimiz çok zayıf.
Şimdiki gibi telefon uygulamaları da yok ki geri doğru saysın zaman gelince, değil mi?
O zaman cep telefonu yok vesaire. Hemen tabii Müslüman bir arkadaşa ulaştım. Siz nasıl yapıyorsunuz? Onlar evde tabii kendileri sahur, iftar yaptıkları için rahat. Ben yurtta kalıyorum. Dedi ki yurdun görevlisine git, bu konuda sana yardımcı olsun. Gittim. Dedi ki ya senin dedi hem kahvaltı hem de akşam hatta öğlenleyin hakkın var. Sen dedi şu şu saatlerde gel, ben sana dedi kahvaltılık hazırlayayım. Onu dedi o kahvaltılıkla sahurunu yaparsın. Akşam vakti içte tabii saatler uymuyor. Biraz önceden gelirsin. Akşam yemeğini alırsın. Onu da dedi iftar vaktinde yaparsın. Yani öyle mutlu oldum ki o Arap arkadaşlardan imsakiyeyi aldım.
Çözüm bulmak değil mi?
<laughs>
İnsan.
Yemekhaneden de bu sahurla iftarı çözdük ve o Ramazan'ı biraz zorlansam da hiç unutamam. En büyük anım bu diyebilirim.
Eyvallah. Ama Ramazan ayında iftar vaktinin girdiğini ezanla öğrenmek kadar güzel bir duygu da yok değil mi Sayın Bakan?
Ezanın okunmadığı bir yerde yaşamak, bütün başka nimetler olsa da bir eksiklik olduğunu fark ediyorsunuz.
Yani onu evet ben de daha önce fark ettim. Yani bunun üzerine birçok defa arkadaşlarımızla konuşmuşluğumuz da vardır. Biz nimetin içindeyiz, farkında değiliz.
Tabii, tabii.
Bir hafta ezan duymadan yaşamak Bir tarafımızın eksik olduğunu hissettiriyor. Tabii. Aslında biz yani ezanla devamlı duyduğumuz için belki biraz kanıksadık o sesi. Aslında hani biraz daha ezanı duyduğumuz zaman toparlamamız, efendime söyleyeyim, konuşuyorsak kesme, bir işte uğraşıyorsak biraz daha azaltmamız ya da bırakmamız gerekiyor. Yani bunlar ezana saygıdır, işin adabıdır ama ezanı hiç duymamak, uzun süre duymamak bir tarafımızı eksik bırakıyor sanki. Yani siz yurt dışında yaşadınız, nasıl düşünürsünüz bilmiyorum.
Bu ilk Ramazan'dan sonra ikinci Ramazan'da daha rahat oldu. Mescitlerde bütün Müslüman arkadaşlar oraya mescide gelip iftarlarını orada yapıyorlardı. Ama dediğiniz gibi her seferinde yine de bir ezan sesini duyamamak eksiklik olarak size yansıyor.
Eksiklik oluyor. Sayın Bakanım çok teşekkür ediyorum. Zahmet buyurdunuz. Kıymetli bilgiler de aldık sizden. Son olarak da biz misafirlerimizden kendi dilinden, kendi gönlünden geçen bir dua isteriz Ramazan. Zaten sonuna da yaklaştık Ramazan ayının. Böyle bir hani dua ayı, Kur'an ayı, mağfiret ayı Ramazan. Bir dua da sizden alabilir miyiz?
Şimdi öyle bir şey söyleyeyim ki sevgili Peygamberimiz suyun israf edilmemesine yönelik bir hadisi şerifi var biliyorsunuz. Su akan sudan abdest alsanız bile onu israf etmeyin.
İsraf etmeyiniz diye.
Bu çok önemli bir şey. Halbuki boşa akan su gibi görüyoruz değil mi? Orada bile abdest alırken bile suyu israf etmeyin diyor. Duayı da şöyle yapalım. Bütün insanlarımızın suyu tasarruflu kullanılması yönünde bizlere nasip eylesin Cenab-ı Allah.
Amin. Amin inşallah.
Sularımızı ve kaynaklarımızı korusun.
Amin inşallah.
İnşallah susuzluktan ölen insanlar var ve bu insanlara da en kısa zamanda suyu ulaştırsın diye duamız olsun inşallah.
Amin inşallah. Sayın Bakanım çok teşekkür ederim. Şeref verdiniz efendim. Efendim bugün de bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Tarım ve Orman Bakanlığı eski Bakan Yardımcısı Sayın Akif Özkaldı konuğumuzdu. Sayın Bakanım çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık, yüreğinize sağlık. Efendim yarın yine aynı saatte başka değerli bir konuğumuzla huzurlarınızda olmayı diliyoruz. Rabbim ibadet ve taatlerinizi kabul eylesin. Suyu hakkıyla kullanabilenlerden eylesin efendim. Hoşçakalın.